Bu ne? Babanı kurtarmak istiyorsan bu akşam saat altıda Paşabahçe'deki içki fabrikasında ol.
Abi ne oldu? Belli ki bir sıkıntı var.
Azmi getirdi bunu. Sizin dükkana bırakmışlar.
Kim? Babanı kurtarmak istiyorsan bu akşam saat altıda Paşabahçe'deki içki fabrikasında ol.
Mahir Kara sen misin?
Önce söyle bakalım. Sen kimsin?
Ya bizimle tıpış tıpış geleceksin ya da biz seni götürmesini biliriz.
Çağrıldığımız yere iştirak ederiz. Kim var lan arkanızda? Kim kurdu lan bu tezgahı? Cevap ver! Cevap ver! Sen bilirsin. Başınızdaki ite benden selam söyleyin. Bir derdi varsa karşıma çıksın. Kancık gibi saklanmasın. Adam mısınız lan siz? Çağırın sonra da tezgah kurun. Şerefsizler. Herkes diye dolaşıyorsunuz bir de. Feride? Allah Allah. Feride! Feride! Feride!
Feride! Feride! Feride! Feride!
Nerede Mahir Kara?
İçeride.
O mu yaptı bunu? Biz alacağımızı aldık. Ee, ne yapalım Mahir'i?
Paşa gönlüm bilir.
Gebertin.
Emrin olur ağam.
Feride! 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 Feride!
Feride! Geliyorum yanına. Geliyorum, sakin ol. Ne işin var senin burada? Ha? Beni mi takip ediyorsun sen? Kendin de zora sokuyorsun beni de. Ya sana bir şey olsaydı? Niye kafana göre davranıyorsun? Niye peşimden geliyorsun?
Seni merak ettiğim için olabilir mi acaba? He? Ya da senin adına endişe duyduğum için? Seni önemsediğim için mesela. Ya sen benim için sıradan bir insan mısın Salih? Ya ben senin için? Ben her gün biriyle öpüşmüyorum Salih. Ya hiç mi bir anlamı yoktu? Ha? Hiç mi önemi yoktu senin için? Cevap bekliyorum Salih, cevap ver bana. O ne? Salih ne oluyor? Salih ne oluyor?
Buradan çıkmamız gerek.
Salih çıkamayacağım.
Hayır Feride, Feride sakin ol, tamam mı? Hayır çıkacağız, çıkacağız. Sakin. Feride! Sakin ol. Sakin ol.
Sırık. Kimsin lan sen?
Hasta mısın lan?
Oğlum. Soruya cevap ver. Adamı deli etme. Kimsin sen? İki gündür Ayten Hanım'ın yanında kuyruk gibi dolaşıyorsun. Senin münasebetin ne Ayten Hanım'la?
Ablam sayılır lan o benim.
Buradan hiç öyle görünmüyor ama kızın mıncıklamadık yerini bırakmadın.
Doğru konuş lan. Gevşek ağız.
Dellendirme lan beni!
Şimdi öt bakalım. Kimsin lan sen benden hesap soruyorsun? Ha? Kimsin?
İndir lan onu, indir. Sıkarım kafana.
Sık lan. Sıksanıza lan. Söylesene köpeklerine sıksınlar. Bakalım tetiği önce kim çekiyor? Söylesene lan köpeklerine.
Orhan. Ne oluyor Necdet? İndirin lan silahları.
Karışma abi, oyun oynuyoruz.
Başlarım lan oyunuza. Sen benim mahallemde benim kardeşimi nasıl silah çekersin lan? Gırtlağına sokayım mı bunu? Sokun lan onları. Mahallemden.
Kusura bakma Mahir kardeş. Orhan'ın senin kardeşin olduğunu bilemedik.
Şimdi bildin işte. Ailemden, mahallemden uzak dur. Anladın mı?
Yürüyün lan! Yürüyün! Silah alayım Orhan kardeş.
Başka bir sorunuz yoksa şahsı nezarete göndersinler.
Başka sorum yok.
Yalnız benim size diyecek bir şeyim var hakim hanım.
Ne söyleyeceksin?
Yani benden duymuş olmayın ama Mahir babasını kaçıracak. Bir sonraki duruşmaya Nazif Kara'yı kodunsa bul.
Çıkarın. Derhal tutuklu yargılanması için yakalatma emri çıkartmamız icap eder.
Hadi git bir hava alsan. Ben durayım burada iki dakika. Hem bu gevezenin avukatı geldi, görüşeceklermiş. Başlarında durayım ben.
Sağ ol abi.
Bana anlatacaklarım varmış.
Kimseye diyecek bir şeyim yok benim.
Yok varmış. Mahir gelsin, bülbül gibi öteceğim demişsin.
Kardeşim, doğru mu bu yaptınız? Alsanıza şu adamı dışarı.
Gel ben sana öğreteceğim eğriyle doğruyu.
Kimin için girdin lan buraya? Kim yaptırıyor sana bunları? Konuş lan! Kim savcının katili? Kim bizimle uğraşıyor? Konuşsana!
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Tezgahın başında sen de varsın, biliyorsun. Ulan sen nasıl kalkıp da hakime bizim kaçacağımızı söylersin? Kim söyletiyor lan sana bunu? Konuş lan! Konuş! Konuş, elimde kalacaksın, konuş!
Konuşursam öldürürler beni.
Ulan ben yaşatır mıyım ha? Ha? Aç lan gözlerini. Aç gözünü! Bana bak. Anlatacaksın. Geveze. Anlatacaksın. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni.
Anlatacağım. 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 Anlatacağım.
Hemen başla, hemen başla.
Mahkemede, mahkemede, mahkemede her şeyi anlatacağım.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Her şeyi anlatacağım mahkemede. Mahkemeye çıkar beni. Hepsini anlatacağım. Şimdi burada anlatsam ne, ne kaydı var, ne kuydu var. Mahkemeye çıkar beni. Hepsini anlatacağım. Şerefim üzerine söz veriyorum, hepsini anlatacağım. Anlatmazsam işte o zaman gelir beni bulursun. O zaman alırsın canımı.
Şahit misin Kemal?
Şahitim abi.
Bana bak geveze. Bana eğer bir kazık atmaya kalk.
Şerefim üzerine söz veriyorum. Hepsini anlatacağım.
Yarın görüşeceğiz geveze.
Geçmiş olsun geveze. Kemik sesin buraya kadar geldi be. Mahir seni çiğ çiğ yedi. Bakalım savcı beye haber gidince ne olacak? Hay Allah. İşler iyice karıştı.
Edebinden niye durmuyorsun cancağızım? Hangi memur yaptı bunu?
Mahir Kara desem?
Nasıl? Kim izin verdi? Dingo'nun ahırı mı lan burası?
Hatice'ye değil neticeye bak. Herif kesecek beni. Yarın mahkemeye çıkmazsam gene gelecek. Nasıl koruyacaksın beni? Bak savcı bey, bu işin arkasında kim var? Kimi koruyorsun bilmiyorum ama ben bir tek seni bilirim. Yarın o mahkemeye çıkarsam öterim. Haberin olsun. Ha, mahkeme yollarında bir araba önümüzü keser. Beni kaçırır. Cebime pasaportu kor. O zaman biner teyyareye uçar giderim. Ne öterim, ne izimi buldururum. Yok olurum.
Aa, sen akıllı bir adamsın mesela. Bayıldım bu fikre. Yarın seni uçuracağız. Tabii ya.
Günaydın Erdal abi.
Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Savcı pek neşeliydi. İçime bir kurt düşürdü. O gülüyorsa boşuna değildir abi. Ha, babamı getirdiler.
Ben geçelim geçelim.
Ay Feride. Ee, şey affedersin ağzımdan kaçtı bir anda, kusura bakma. Feride Hanım, e, Salih ne dedi? Hatasını anlamış mı? Özür diledi mi? Babanın karşısında hadi gel beraber gidiyoruz dedi mi? Ay evlilik teklifi falan var mı?
Bahar bir dur, bir nefes al. Yok öyle bir şey. Aa, beni beklemiyormuş zaten, bir tanığı bekliyormuş. Benim bir iki dosyaya ihtiyacım var. Ümit Bey kalemde mi?
E, evet. Ah Salih'cim ah. Ama ben şimdi soracağım sana. Gel gel. Gel. Sen şimdi şunları bir duruşma salonuna götürüver. Ben bahçeye gidip geleceğim, tamam mı? Hadi.
Mahir! Dikkat et!